Python'u bilgisayarımda nasıl çalıştırabilirim? Python ile program yazabilmemiz için bu programlama dilinin bilgisayarımızda kurulu olması gerekir. Windows sürümlerinin hiçbirinde Python kurulu olarak gelmez. İlk olarak Windows kullanıcıları Python'u sitesine indirip kurmalıdırlar. Python nasıl indirilir ve kurulumu nasıl yapılır adım adım göstereceğim. İlk olarak internet tarayıcımızı açıyoruz. Buradan arama motoruna Python yazıyoruz. Burada gördüğünüz Python'un kendi sitesi. Buraya tıklayalım. Açılan sayfada burada Download seçeneği var. Buraya tıklayalım. Burada bir butonumuz var. Burada Python'un son sürümü olan 3.8.2 sürümü bulunmakta. Bunu tıklayarak indirelim bilgisayarımıza. Biraz bekledikten sonra program bilgisayarımıza inecektir. Bekledikten sonra indirdiğimiz programı çift tıklayarak çalıştıralım. Burada aşağıda Add Python 3.8 to Path seçeneği var. Bunu işaretleyelim. Daha sonra Install Now seçeneğine tıklayıp kurulumu başlatalım. Kurulum tamamlandı. Kurulum tamamlandıktan sonra karşımıza gelen ekrandan Close düğmesine tıklayıp çıkıyoruz.